LED veya xenon ampuller daha fazla ışık veriyor.
O fazla ışık yolu kaliteli aydınlatmıyor.
Karşınızda kocaman bir ışık geliyor.
Yani yararı yok, zararı çok xenon ampullerin.
Kısa far, uzun far, sis farı, sürücüler bunların hepsini artık xenonları takıyor. Bu da yollardaki tehlikeyi giderek artırıyor.
Kullanıcı karşısına ışık geldiği zaman kendi güzergahındaki ışıkları, çevre aydınlatmalarını, yol çizgilerini, levhaları tam olarak göremiyor.
Bildiğiniz arkadan gelen araç sağ solu görmemi engelliyor. Karşıdan gelen araçta kör gibi hiçbir yeri göremiyorum.
Gözünü aldığı için de tamamen kontrolünü kaybedebiliyor. Yaralanmalı, hatta ölümlü kazalarla bile sonuçlanabiliyor.
Zarar kısmı sadece bununla da sınırlı değil. Xenon ampul kullanıyorsanız yağmurlu havalarda yolu görmek imkansız hale geliyor. Ayrıca elektrik aksamında da aşılmaz sorunlar oluşturuyor.
Hem kalitesi artıyor hem de elektronik sistemlerini arıza veriyor.
Alt yerleştirdikleri modül sayesinde ekrandaki arıza lambasını yakmıyor.
İşte o modüller araç muayenelerinde ampulün fabrikasyon olup olmadığının anlaşılmasını güçleştiriyor.
Fabrikasyon aracın üzerinde bulunan ampul bu. Fakat modifikasyon olarak sonradan kullanıcılar araç üzerine bunu takıyor.
Göremiyorsunuz, gözleriniz kamaşıyor. Yaya olarak da etkileniyorsunuz.
Ben lens kullanıyorum abi, benim gözlerimi alıyor. Çocukların da gözlerini alıyor, yaşlıların da gözlerini alıyor.
Esaslara aykırı ışık kullanmanın cezası 690 lira. Ayrıca 20 ceza puanı da var.
Eğer ki aynı maddeden ikinci kez araç ceza yediyse trafikten men edip aracı otoparka çekiyor.